C H P sözcüsü Faik Öztrak, iktidarın Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı desteklendiğini savundu. Bu sözlere Tanju Özcan'dan sert bir yanıt geldi. C H P Genel Merkezi'nde basın açıklaması yapan Faik Öztrak, Saray, Bolu Belediye Başkanı'nı savunuyor. Aslında bunu yaparak iplerin kimin elinde olduğunu da açıklıyor. Zammın, zulmün, adaletsizliğin, baskının üstünü örtmek için muhalefeti nasıl karıştırmaya uğraştırdığını ortaya koyuyor. Hedef bellidir, artık birlik ve beraberlik zamanıdır dedi. Tanju Özcan ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Faik Öztrak'a, iplerimin sarayın elinde olduğunu iddia etmiş zavallı Faik Öztrak. Ben Atatürk'ün torunuyum, kimse benim boynuma ip geçiremez. Zaten siz saray rejimini değiştiremediğiniz için biz sizi değiştirmeye çalışıyoruz. Sizin boynunuzdaki ipin kimlerin elinde olduğu belli. Bu R T E bana dört virgül beş yıldır kan kusturuyor, sana yirmi dört saat süre. Sarayla veya R T E ile benim herhangi bir irtibatımı ortaya koyarsan kendimi Kızılay Meydanı'nda yakarım yanıtını verdi. Ayrıyeten Özcan C H P'den kesin ihraç talebiyle disipline sevk edildi. Bu olay sonrasında Başkan Özcan, Bolu'dan Ankara'ya adalet ve değişim yürüyüşü başlattı. Bu yürüyüş devam ederken, son durak ise C H P Genel Merkezi olacak. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kılıçdaroğlu kendisini genel merkeze almayacağı iddiaları karşısında tek bir tavırla açıklamada bulundu. Özcan, bizi genel merkeze sokmayacaklarmış on iki Temmuz'da. Sen genel başkan olarak kimi kimin yerine sokmuyorsun? Ben senin evine gelmiyorum ki. Evine gelmesem sokmayabilirsin. Ben Atatürk'ün evine gidiyorum. Benimle birlikte orada binlerce C H P'li olacak. Ne hakla sokmuyorsun? Orası babanın çiftliği mi? Böyle hareketlerle kendi kendini zor durumda bırakıyorsun. Bu nedir artık? Al sana tek adam rejimi dedi. Özcan, Kemal Kılıçdaroğlu bir kere daha aday olmaması gerektiğini ifade ederek, Ekrem İmamoğlu'nun aday olmasının önemli olduğunu, İmamoğlu aday olmazsa kendisinin aday olarak çıkacağını söyledi.